Spor Ekstra'dan herkese merhabalar. Bu hafta ekranlarınıza zihin sporlarının en favorisini satrancı getiriyoruz. Spor Ekstra başlıyor. Şimdi yanımızda ikinci kademe satranç antrenörü Fatih Türk var. Kendisinden satranca dair tüm detayları öğreneceğiz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Önce sizden satranç nedir? Nasıl bir spordur bunu öğrenelim.
Satranç bireysel bir spor. Çocuklarımızın yetişmesi adına, eğitim adına öncelikle bireysel gelişimini gerektiren, bireysel çalışma gerektiren bir spor. Tabii birçok kişinin bilmediği bir özellik daha var. Satranç takım sporu da ayrıyeten. Ülkemizde birçok güçlü takımlar var. İşte Beşiktaş gibi, Eczacıbaşı gibi ülkemizi temsil eden yurt dışında, Türkiye'de çok güçlü takımlarımız var. Fakat öncelikli olarak satranç bireysel bir spor. Çocuklarımızın bu noktada bireysel çalışmaları gerekiyor. Bireysel mücadele etmeleri gerekiyor. O yüzden ciddi çalışılması gereken, iyi bir tempo gerektiren, iyi bir disiplin gerektiren bir spor satranç. Tabii biz çocuklarımızı öncelikle bu eğitimi almak için küçük yaştan seçiyoruz. Bireysel seçimler oluyor. Gittiğimiz okullarda, çalıştığımız kurumlarda 6 yaştan satrancı biraz daha istekli olan, seven, bu yönü biraz daha ağır olan çocuklarımızı kulüp faaliyetlerine çağırıyoruz. Ve yapmış olduğumuz çalışmalarda öncelikli olarak turnuva hazırlığı oluyor. Tabii birçok velimiz bunu turnuvadan ziyade çocuklarımıza katkı olarak, bireysel gelişimi olarak düşünüyorlar. Bireysel noktada katılımlarının iyi olmasını, gelişimlerinin iyi olmasını istiyorlar. Tabii kulüp faaliyeti biraz daha farklı oluyor. Kulüp faaliyeti çocuklarımızın gelişimini, dikkat kabiliyetini, motivasyonunu, mücadele ruhunu, yenmeyi ve yenilmeyi en çok bu noktada çok velilerimizin isteği oluyor. Birçok çocuğumuz yenilme noktasında sıkıntı yaşıyor biliyorsunuz.
Ama yenilmeyi kabullenmekte.
Ama çok önemli bir unsur.
Evet.
Şimdi biz bunu öğretiyoruz aslında çocuklara. Bireysel mücadele satrançta biraz daha Çocuğun yenildikten sonra rakibini tebrik etmesi ve dost olarak masadan kalkması çok önemli. Tabii bu noktada çok üzülen çocuklarımız da oluyor. Ama zaman içerisinde bireysel mücadelede çocuk yenmeyi ve yenilmeyi çok rahat bir şekilde öğrenebiliyor. Çünkü kendisi, yanındaki etrafındaki insanlar mücadele eden çocukların yenildiğini, tepki vermediğini, normal bir şekilde bunun bir spor olduğunu daha sonraki dönemlerde algılıyorlar. Tabii ki ilk süreçte bu zor oluyor. Bu turnuva sürecinden önceki derslerimiz çok güzel geçebiliyor ama turnuva süreci ayrı bir çalışma gerektiriyor çocuklar üzerinde. Dediğim gibi bireysel bir spor olduğu için ayrı ayrı bireylerle ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz. Çok eğlenceli bir spor. Kazandıktan sonraki o mutluluk daha başka. Çünkü satranç mücadeleleri genellikle 2 saatin altında olmuyor. 2 saat bir sporcu mücadele ettiğini düşünün. Ve kaybettikten sonraki durumu tabii ki hoş değil. Ama bunu öğrenmek zaman alıyor. Fakat öğrendikten sonra da o mücadeleyi devam ettirmek ayrı bir güzellik.
Özellikle erken yaşlarda başlıyorsunuz siz.
Tabii 6 yaşta başlıyoruz.
6 yaşta başlıyorsunuz ve o yaşlarda bu çocuğa özellikle de kaybetmeyi öğretebilmek aslında çok güç.
Güç tabii ki yani bir de kulübümüze gelen çocukların birçoğu kendi sınıfından seçilen çocuklar. Ve kulüpte seçilen çocuklarla beraber mücadele ediyorsunuz. Yani isteyen, istekli, biraz daha arzulu çocukları seçtiğiniz zaman herkes istekli ve arzulu ve bunu yapmak isteyen, satranç yapmak isteyen çocuk oluyor. Tabii ki herkesin istediği bir ortamda mücadele etmek kolay değil. Fakat belli bir süre tempoyla, mesela ben birçok maçımda çocuklara birkaç kale vezir verdiğim anlar oluyor. Onlar için inanılmaz bir mutluluk oluyor bu. Çünkü karşınızdaki değer, yani öğretmen olarak görmüş olduğunuz değer çok büyük bir değer. Öğretmeninizden bir kale kazanmak, bir vezir kazanmak inanılmaz büyük bir mutluluk onlar için. Tabii bu artım turnuvaya artı bir motive aracı aslında. Kendi aralarında da maç yapıyorlar ve velilerimiz burada birçok maçlarında velilerimiz çocuklarımızı yeniyorlar. Burada yenmesinler çünkü berabere kalmak daha mantıklı. Yenildiği zaman babaya karşı veya anneye karşı olan büyüklük bir anda hani hırsa dönüşebiliyor. Fakat <laughs> beraberlik biraz daha işi ortada bırakmak gibi, tadında bırakmak gibi oluyor. Yenilmesinler de. Yenilmek de artı bir sıkıntı.
Aşırı özgüven yüklenmesi belki de.
Evet, evet. Bu sefer turnuvada yenildiği zaman şunu düşünüyor çocuk: babamı da yener bu arkadaş.
Ya da ben babamı yendim, bunu nasıl yenemiyorum?
Bu da evet, bunu nasıl yenemiyorum tarzında bir motive düşüklüğü durumu söz konusu olabiliyor. İşte bu noktada velilerimiz birazcık beraberlik yapmaya çalışsınlar. Biz çünkü burada aynı şeyi yapıyoruz. Yenmiyoruz veya yenilmiyoruz. Beraberlik yapmaya çalışıyoruz daha çok antrenör olarak. Kendi aralarında yeniyorlar, yeniliyorlar. Fakat dostluğu öğrenmek zorunda kalıyorlar. Her maça başladığımızda biz tokalaşıyoruz. Her maç bitiminde yenilsek de yenilsek de yine tokalaşıp taşlarımızı dizip dostça ayrılıyoruz oradan. Bunu öğretmek tabii ki kolay değil.
Sporun temeli zaten bu değil mi? Yani her branşta böyle.
Evet, kesinlikle.
Biz şimdi satrancı zihin sporu olarak ve son zamanlarda böyle bir furya da başladı.
Evet.
İnsanlar çok oturtamıyor. Herkes işte spor deyince işte basketbol, futbol, yüzme, o bu geliyor. Nasıl ayırt edebiliriz? Yani bunu işte velilerimize ya da işte izleyicilerimize hani bu böyle bir spordur, böyle bir katkısı olur. Neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bu bizim kültürden kaynaklanıyor aslında. Satranç kültürü maalesef biz ve bizden önceki büyüklerimizde diyelim pek oturmamış. Yeni yeni oturmaya başlayan bir kültür, satranç kültürü Türkiye'de. Fakat çok hızlı ilerliyor. Ben en son Genç Spor İl Müdürlüğü'nde bir görüşmem olmuştu. Bursa bu noktada bir numara. 50 bin kayıtlı şu ana kadar Bursa'da lisanslı sporcu varmış satrançta. Kaydını yaptıran, turnuvalara katılan lisanslı sporcudan bahsediyorum. Çok büyük bir rakam bu.
Kesinlikle.
Bu tabii ki artı değer kazandırıyor Bursa'mıza ve ülkemize. Bu kültürün yayılmasını sağlıyor. Bu kültürün yayılması sadece tabii ki bireysel olarak kulüplerde veya okullarda değil, aslında televizyon ekranlarında da olması gerekiyor. Bu noktada size de çok teşekkür ederim satranca yer ayırdığınız için. Televizyonlarda birçok konuda hep futbol, basketbol tarzı takım sporları daha çok ön planda. Satrançta da takım spor olarak geçiyor aslında. Dediğim gibi ligimiz var, satranç ligi var.
Hı hı.
Çok büyük takımlar mücadele ediyor. Bu noktada çok başarılı takımlarımız var. Fakat bizim kültürümüzü, satranç kültürümüzü yayma noktasında ciddi noktada televizyonlara da, basın yayın organlarına çok büyük ihtiyacımız var. Mesela örnek vereyim, biz Bursa'dan Türkiye ve Avrupa şampiyonu çıkardık. Avrupa şampiyonu çıkarmak çok büyük bir emek sarf ediyor, hakikaten gerektiriyor. Fakat bunu kaç kişi biliyor? Artı Bursa'dan dünya şampiyonu çıktı. 14 yaşta dünya şampiyonu çıktı. Batuhan Taş'tan diye bir öğrencimiz. Antrenörlerine, velilerine buradan teşekkür ederim. Dünya şampiyonu çıkartmak tabii ki çok büyük bir emek sarf gerektiriyor. Fakat bunu da insanlara anlatmak gerekiyor. Bu da tabii ki basın yayın organlarının artık yapması gereken şey. Ne kadar yayabiliyoruz, ne kadar anlatabiliyoruz insanlarımıza bunu. Bu noktada eksiğimiz bu işte.
Hı hı.
Satranç kültürü aslında birçok veli çocuklarımızın gelişimi noktasında, analitik kabiliyetlerinin artması noktasında, bireysel gelişimleri noktasında çok istekliler. Fakat şu soru işareti var. İleride ne kazandıracak?
Evet.
İleride değil aslında çocuk yaşta kazandıracakları çok önemli bizim için. Çocuk yaşta karakter yapısına verecek olan katkıları, dikkati arttırma noktasındaki vereceği katkısı, bütünü görebilme noktasındaki katkısı, kıyaslama yapma, alma verme, hesaplama noktasındaki katkısını düşününce aslında çocuk yaşta vermiş olduğumuz bu eğitim çocuğumuzun gelecekteki hayatına çok büyük katkı sağlayacaktır. Bu noktada biraz daha aslında satranca yönelmeleri küçük yaşta çocuklarımızın çok çok kendilerine büyük katkı sağlayacak kanaatindeyim.
Ve şey var hani satranç dışarıda kafelerde ya da işte evde rahatlıkla oynanabilecek bir şey. Hani öyle ekstra yüklü külfet yok.
Evet.
İşte bir spor salonu olsun da orada olayım gibi bir durumu da söz konusu değil.
Evet. Satrancın böyle bir güzelliği var.
Evet.
Yağmurda, çamurda, karda istediğiniz zaman evde oturup satranç oynayabilirsiniz.
Taşınabilir kutular.
Evet ki annem de çok sevinmişti ben satranca başladığımda.
<laughs>
Çünkü dışarıda koşup bacağınızı, kolunuzu kırmıyorsunuz. Hatta satranç oynarken çayınızı, kahvenizi içebiliyorsunuz. Bu kadar eğlenceli bir spor. Ve bir de uyuşukluğu önlüyor aslında. Şu çağda çocuklarımızın en büyük sıkıntısı tablet biliyorsunuz. Televizyon karşısında vakit geçirmek ve boş boş oturup o güzel beyinlerimizi hiç kullanmamak. Satranç bu noktada beyni kullanmayı, fikir üretmeyi ki bizim ülke olarak çok ihtiyacımız var. Fikir üreten nesiller yetiştirmek, aklı hür, vicdanı hür, genç nesiller yetiştirmek zorundayız. Fikir üretmeye katkı sağlıyor. Küçük yaşta mücadele etmeyi öğreniyor. Fikir üretiyorsunuz. Her hamlede bir fikri üretmek zorundasınız. Rakibin fikrini anlamak zorundasınız ve artı siz fikir üretmek zorundasınız. Bunun katkısı tabii ki çocuklara çok çok büyük olacaktır. İşte bu noktada biraz daha aslında satranca yönelmek, satranca çocuklarımızı sevdirmek gerekiyor. İleri doğru bu daha da güzelleşecek kanaatindeyim.
Okullarda son zamanlarda yine sıkça yer verilmesi, işte ayrı bir ders olarak gösterilmesi, bu noktada eğitim verilmesi de iyi bir katkı aslında.
Evet.
Çünkü başka türlü temelden başlamazsak eğer olmaz.
Tabii ki temelden başlamak zorundayız. Bizim hikayelerimiz var. Okullar, tabii ki özel okullar bu noktada biraz daha önde. Devlet okulları kendi bünyesinde çalıştırdığı öğretmenler satrançla ilgilenebiliyorlarsa ki ne kadar ilgileniyorlar. İşte yakaladıkları çocuklar oluyor satrançla meyilli olan çocukları yakalayabiliyorlar. Ama devlet okullarının nezdinde tam özel okullara bakarsak özel okullar bunu sonuna kadar destekliyor. Benim çalıştığım kurum altyapı noktasında bana çok büyük destekler veriyor. İstediğimiz öğrenci yetiştirebilme noktasında destekleri oluyor. Özel okulun tabii ki artıları oluyor. Artı bir özel ders mevzusunda destekleri var. Özel okulların kendi haftalık programında dersleri oluyor müfredat içerisinde. Kulüp saatleri oluyor satranç müfredatı içerisinde ve çocukların gelişimine çok büyük katkı sağlıyor özel okullar. Devlet okulları da tabii yavaş yavaş bu noktada satranca meyillenmeye başladılar.
6 yaş dediniz ama ben mesela hiç satranç oynamadım, bilmiyorum. 26 yaşındayım ve geldim satranç öğrenmek istiyorum. Mümkün müdür?
Tabii ki mümkün.
Ama yani ya da şöyle söyleyeyim. Öğrenmek elbette ki mümkündür ama hani ne kadar ilerleyebilirim yoksa herhangi biri kadar gelişim gösterebilir miyim?
Tabii bu isteğe bağlı. 50 yaşında birisiyle tanışmıştık. Satranca başlamıştı. Satranç dersi almak istemişti. Ve bir sene sonra da satranç turnuvalarına katılmaya başladı. Bu gösteriyor ki istenilen yaşta, istediğiniz zaman satranç oynayabilirsiniz. Hatta turnuvalara katılabilirsiniz. Yaşın hiç önemi yok. Çünkü belli bir teori öğrendikten sonra satranç bir derya gibi. Öğrendikçe öğrenirseniz geliyor. Daha çok üzerine duruyorsunuz. Daha çok öğrenmek istiyorsunuz.
O yüzden satranç yaş yok. Tabii ki 6 yaş çok önemli. Çünkü 6 yaş biraz daha matematiksel zekanın öne çıkmaya başladığı yaş. Biz 6 yaştan çocuklarımızı seçiyoruz. 6 yaşta temel atılınca 7 yaşta turnuva süreci başlıyor. Turnuvalara katılmaya başlıyorlar. 8-9 yaşta olduğunda 9 yaşta karakteri çıkıyor artık çocuğun.
Evet, artık kişiliğin gelişiminde de katkı sağlıyor.
Ve evet, artık katkı sağlıyor. Tabii ki büyükler de belli bir yaştan sonra satranç öğreniyorlar ama yani küçük yaşta öğrenilmesi turnuva sürecine katkı sağlıyor. Ama hobi olarak hayatını değerlendirme noktasında satranç istenilen yaşta, istenildiği zaman öğrenilecek bir spor.
Hı hı. Peki, gerçi hani az önce de bahsettik taşınabilir, her yerde oynanabilir ama kursa gelmek işte ya da bir satranç takımına sahip olmak genel anlamda satrancı değerlendirecek olursak pahalı bir spor mudur?
Satranç tabii yapmak istediğinizle alakalı. Eğer birçok turnuvaya katılıp gerçekten bunu spor olarak yapmak istiyorsanız biraz masraflı bir spor dalı. Çünkü turnuva olarak gitmek zorundasınız. İstanbul'da oluyorsa İstanbul'da, İzmir'de oluyorsa İzmir'de, Antalya'da oluyorsa Antalya'da. Bu birazcık tabii ki masraflı bir spor. Ama bireysel noktada satranç oynamak istiyorsanız bir satranç takımıyla bunu öğrenebilirsiniz. Bir kitapla satrancı öğrenebilirsiniz. Baktığınızda diğer spor dallarına göre birçok kıyafet değiştirmeniz gerekmiyor. Birçok ayakkabı almanız gerekmiyor. Birçok futbol topu, basketbol topu dediğimiz durmadan hani değişiklik yapmanız gerekmiyor. Bir satranç takımıyla ömür boyu o satranç takımını kullanarak bu hobinizi devam ettirebilirsiniz. Ama ben biraz daha güçlenmek istiyorum, biraz daha turnuva sürecinde sporcu olmak istiyorum diyorsanız birçok ile hatta yurt dışına dahi gidebilme imkanı aramanız gerekiyor. Tabii ki bu süreçte biraz da
Bunlar da bireysel karşılanıyor sanırım. Ekonomik durumunuzun iyi olması gerekiyor.
evet, tabii ki bireysel karşılanıyor.
Biz şimdi satranç takımını bir tanıyalım. Nereye gider, nasıl oynanır? Ondan sonra da uygulamaya geçelim.
Tabii ki nasıl isterseniz.
Tamamdır. Fatih Hocam geldik kursunuza satranç öğrenmek istiyoruz. Nereden başlayacağız?
Tabii ki öncelikli olarak ilk etapta biz piyonlardan başlıyoruz. Bizim 8 tane piyonlarımız var. 8'de siyahta piyonumuz var. Öncelikli olarak çocuklarımıza